Hepinize merhaba arkadaşlar. Ne haber, nasılsınız? Aklıma şöyle bir şey geldi. Şey geyiği dönüyor ya, YouTuber'lar eğer YouTube olmasaydı şu mesleği yaparlardı. Yok kasiyer olurdu, yok McDonald's'ta çalışırdı falan filan diyorlardı. Ben de bir gün YouTube kapanırsa diye önden hazırlık yapayım dedim ve küçük restoranımı kendi evimde açtım ve size gelin minik bir tur yaptırayım. Bugün burada ne satışlar dönecek bak. Kendi şapkamı bile yaptırdım bak, McDonald's çalışan şapkası. Şunu şöyle takayım ve size McDonald's'ımı gezdireyim. Şu an yeni bir franchising olduğumuz için McDonald's'ta böyle çok bir şeyimiz yok. Big Mac var, McChicken çocuk menüsü var. Sonra biraz daha hamburgerler var. İşte menü böyle. Fiyatlarını belirlemedim. Duruma göre, keyfime göre belirleyebilirim. Burada buraları süsledik böyle ve burada malzeme depomuz var. Malzeme depomuz geniş. Burada en iyi cheddarlardan var. Cheddarlar. Köfte var. Böyle mis gibi. Anne yapımı, anne yapımı diyorum bak. Anne yapımı çok güzel. Ekmek var. Burada tavuk var. Soslar falan filan. Her şey dört dörtlük ya. Unuttuğumuz hiçbir şey yok ya. Sen herhangi bir hamburgercide bu kadar yeşil bir marul gördün mü hayatında ya? Nerede hamburger yersem yiyeyim o marullar hep beyaz olur. Ben gittim özel olarak yeşil aldım. İşte soğanı, domatesi, turşusu. Dükkan benim olduğu için hepsini yiyebilirim tabii. Hijyen konusunda sıkıntımız yok çünkü illegal bir işletmeyiz. Hep kola tüketiliyordu ya, ben paso kola aldım. Başka bir içecek almayı düşünmedim çünkü McDonald's'a gidip de kola dışında içen bir kimse de görmedim hayatımda. O yüzden sadece kola var. Buradaki menüler geçerli değil. Bunlar öyle arkayı dekore etmek için görseller. Tek menümüz budur. Yazar kasam da var burada, bak monitörümü de kurdum. Monitör böyle göstermelik, çaktırmayın müşterilere. Monitör çalışmıyor ama böyle göstermelik önünde duruyor. Post cihazımız var, kredi kartı her daim çalışır. Burada kasamız var. Biraz beceriksizim bu konuda. Burada paralarımız var, güzel. Ben muhteşem dört dörtlük bir işletme. Her şey tıkırında. Çok güzel yürüyecek inşallah. Şimdi o zaman dükkanımızı resmi olarak açıyoruz. Müşteriler gelin. Hey, yani dükkan benim evimde olduğu için çok müşteri olacağına inanıyorum. Çünkü bizim ev yol geçen anı gibi, gelen geliyor, giden gidiyor yani. Bu ev benimmiş gibi de hissetmiyorum. Ve bu arada bu tarzda videolardan daha fazla istiyorsanız aşağıdan videoyu beğenin. iki yüz bin like'ı geçerse yeni bölüm gelecek. Şu anda beğenin. Bak donmuş gibi yaptım, siz beğenin gene de. Merhabalar, hoş geldiniz.
Merhaba, hoş bulduk.
Maskeniz nerede?
Aa, McDonald's Bey'i unuttum.
McDonald's Bey.
Evet. Yok.
Neyse, ben bu kızı tanıyorum. Sürekli vakit geçiriyoruz. O yüzden sana bir musamma gösterebilirim. Ama bir dahakine maskeni tak, yoksa seni almam.
McDonald's'ı mı vermezsiniz McDonald's Bey?
Vermem. Aç kalırsın.
Peki kollarınız McDonald's hamburgeri yaptığınız için mi bu kadar kaslı?
Ya bir McDonald'sçıya yürümeyin be. Bu McDonald'sçılar bu kızlardan ne çekti? Her McDonald'sçıya gidip yürüyorsunuz bu kızlar. Hepsi bedava hamburger yemek için yapıyorsun değil mi bunları? Hayır. Ben o bildiğin kasiyerci ve McDonald's çocuklardan değilim.
Neden? Hadi ya.
Bedava yemek istiyorsan yiyemezsin. Çünkü burası öyle bir yer değil.
Ya ben şimdi bilemiyorum tam ne yesem diye.
Menü burada, nasıl bilemiyorsun? Seç işte istediğini.
Sizin önerebileceğiniz bir şey var mı böyle çok tercih edilen falan? Ben böyle McDonald's'ta sipariş verirken hep böyle konuşurum. Ee, önerebileceğiniz bir şey var mı böyle çok tüketilen falan?
Beni yiyebilirsiniz.
<laughs>
<laughs> Ben, ben de yoldan çıktım artık. Yani size buradan Big Mac menü önerebilirim.
Harbiden ama çok Tamam, ben siz ne derseniz ben onu yerim şeyi. Ha.
Tamam, o zaman size bir Big Mac menü hazırlıyorum. Menü içeceği iki buçuk lira farkla büyük boy ister misiniz?
Yok teşekkür ederim, istemiyorum.
Mega boy.
Yok onu da istemiyorum, teşekkür ederim, normal olsun.
Bir buçuk lira ne olacak?
<laughs> Hayır
Ne, biz para kazanmayalım mı bir buçuk lira?
İstemiyorum, teşekkür ederim.
Kartla mı ödeme yapacaksınız, nakit mi?
Nakit ödeyeyim ben.
Tamam. Borcunuz ne kadar?
Ta
Borcunuz yüz lira.
yüz lira.
Dönem zor. Tamam hadi sana doksan lira.
<laughs> on lira nereden indirdi şu an?
O gülen yüzün için.
Ay sen de fenasın be. Şey yapsam, on lira indirimim vardı ya, on lira indirime bir tane donat alsam olur mu?
Donat istiyorsunuz. Bak donatlarım da var burada.
Evet.
Boş beleş bir hamburgerci olmadığımız için. Çikolatalı mı, tarçınlı mı?
Siz hangisini öneriyorsunuz genelde?
Ya senin fikrin yok mu bacım? <laughs> Ne yiyecek, yeme, ne yemek isterse bana soruyor ya bunu.
Çikolatalı, çikolatalı istiyorum.
Yo, bana ne, ben istemiyorum onu.
Kaslı Bey.
Bir dakika geliyorum.
Ne yapıyorsunuz? McDonald's Bey. McDonald's Bey ne yaptınız? Duydum sesini, tükürdün içine.
Hayır, tükürmedim.
Rezil adam, içine tükürdün.
Yo. İstemiyor mu, istiyor mu?
İstiyorum.
Tamam. Biz yeni bir McDonald's olduğumuz için yavaş çalışıyoruz.
Niye böyle yapıyorsunuz?
Hazırlıyorum işte hamburgerini.
Şuradaki arkadaki hazırlar da
Hazır yok, onlar paket. Ona biraz marul alıyoruz. Tamam. Sonra ne var bunun içinde siz biliyor musunuz?
özel McDonald's'ın bir sosu var, ondan var. Senin özel McDonald's sosun var mı? İçinde küçük soğan parçacıklı McDonald's sosu var onun içinde.
Var tabii. Bak var. Bu McDonald's sevgiyle hazırlanıyor şu anda bak. O kadar kaliteli bir McDonald's'ız ki hamburgeri müşterinin gözünün önünde yapıyorum bak.
Bütün McDonald's'ın ortak özelliği. Ya iki tane ya üç tane turşu var. Ben belki turşuyu çok seviyorum.
Bütçemiz bu kadar. üç turşuluk bütçe para verdiniz. Ekstra turşu istiyorsanız beş lira daha.
Aa, asla vermem. beş lira ekstra turşu mu olurmuş?
Hadi benden bir tane size bir turşu daha.
Teşekkürler.
Lan hayatında bu kadar Big Mac mi yedin sen be? Bak kapanmıyor bile.
Böyle bir şey yok zaten. Ben ilk defa görüyorum McDonald's'ın yeni hamburgeri herhalde.
Kapanmıyor, kapanmıyor. Lan Big Mac işte bu. Covid'den dolayı paket servis yapmak durumundayız hanımefendi. İki buçuk lira farkla büyük boy olsun mu?
Hayır, teşekkür ederim.
Ya iki buçuk lira emekçiye versen ne olur be? İki buçuk lira büyük ya azıcık.
Bitiremiyorum.
Ya kuşlara atarsın.
Yiyemiyorum. Tamam, büyük olsun. Peki büyük boy patates istiyorum.
Tamam. Bir buçuk lira daha farklı çok büyük boy ister misiniz?
Hayır, onu da istemeyeyim artık bize. Sizin hatırınızı bir boy büyük isterim. İki boy büyüğünü de başkasına verin.
Buraya düzenek kurdum. Ekstra yanlara düşen şeyler bunların içine düşüyor bak.
Yanınızdaki kişi sizden üç kişi daha sonra gelmiş olmasına rağmen sizin önünüzde hazırlanan menüyü yemek için şunu yapar. Ondan sonra ben de hep şöyle söylerim. Hanımefendi yalnız biz sizden önce buradaydık, bekliyoruz kaç saattir.
Sen çingen bir kadınsın. <laughs> Şekersiz mi şekerli kola mı istersiniz?
Şekersiz.
Büyük boy ister misiniz?
Yok sağ olun.
İki buçuk lira ya.
Teşekkür ediyorum, istemiyorum.
Ya iki üç buçuk lira.
Beyefendi istemiyorum büyük boy.
Şimdi bunun dengesini iyi koymamız lazım. Yarım kola.
Beyefendi sıradayız ama bekliyorum.
Biraz tasarruf yapmamız lazım.
Beyefendi hazır değil mi benim? Hanımefendi yalnız bir saattir sırada bekliyoruz. Lütfen yapmayın bu şekilde hareketler ya. Daha benim benim hazır değil.
Ya sen deli misin? Kimse yok burada. <laughs> Ee, sos ister misiniz?
Parayla mı alacağım ekstra sosu?
Hayır, bu hediyemiz. İstemesen koymayacaktım.
Teşekkürler. Ranch ve barbekü de istiyorum.
Ranch ve barbekü iki buçuk lira farkla.
Uf, adam be, bir şeyi de bedavaya ver ya.
Bedava verebileceğim tek şey benim burada. Ya bu kadın bana yapışıyor sürekli bir şeyler için ya. Al ranch'le barbekü. Borcunuz toplamda doksan beş lira.
doksan beş lira.
doksan beş lira.
Buyurun. Bu McDonald's niye diğer McDonald's? Sahte değil, gerçek para beyefendi.
Biliyorum, bakmak istedim, sana ne? beş lira yok, sizde on yirmi lira var mı?
Yok beyefendi. Bunca şeyin üstüne o da size kalabilir artık zaten.
Tamam. beş lira yok.
Vermeye çalışmayacaksınız yani beş lirayı kasadan masadan arkadan getireyim diye. Yok.
Alın on lira sizin olsun, beş lira üstü kalsın. Afiyet olsun.
Çok sağ olun.
Bizi tercih ettiğiniz için teşekkür ederiz.
Bir daha gelmem diye düşünüyorum. İyi günler.
İlk satışımı yaptım. yüz lira kazandım, on lira verdim ama kârdayım. Güzel. Hedeflerim doğrultusunda ilerleyebilirsem, müşteri memnuniyetinde bu seviyede tutabilirsem çok iyi iş yaparım. Memnun kaldınız değil mi hanımefendi?
Beyefendi yiyemedim daha. Gözüm sizin kaslarınıza takılmış da.
Ya bu kadın bana bir yavşıyor, hiç para vermiyor. Para vermemek için de yavşıyor olabilir. Bedavaya getirmeye çalışıyor her şeyi. Niye böyle yapıyorsunuz?
Hem kaslı hem de zeki bir adamsın.
Hipokrat yeminimi bozamam. Bu kadın için yeminimi bozamam.
Ya oğlum ben sana diyorum ciğerci Hasan Usta'ya gidelim. Bak bunlar zararlı.
Ya McDonalds!
Ciğerci Hasan Usta diyorum. Zararlı bunlar.
Hoş geldiniz. Ee, hanımefendi maske takmıyor ama rahatsız olmazsınız umarım.
Hoş bulduk.
Beyefendi yemek yerken takamıyorum, kusura bakmayın.
Hanımefendiye maskeni versene. Hanımefendiye maskeni versene. Ne konuşuyorsun?
Hanımefendi.
Alo. Burger'dayım, Burger'da. Burger, Burger King'deyim.
Yalan söylüyor, burası McDonald's.
Burası McDonald's mı?
Burası McDonald's.
Oğlum buranın sosları kötü, gel buraya.
<laughs> Sizi bir yerden tanıyorum. Siz...
Ne ben, ben beni bir oyun havasında mı gördün?
Hamına yapan.
Bir daha düşün.
<laughs>
Böyle ekrana doğru dönen bir çocuk vardı ya. Kimdi o?
Cellat.
Cellat mı? O kim lan?
Ekran dönüm.
Ben Cihan Albayrak.
Vay abi, ben seni
Aa.
Bir şey diyeceğim.
tanıyorum ben bütün...
Enes?
Yok ben değil, o hiç, hiç alakam yok.
Ben çünkü Enes'e demiştim Ayaz'ı çıkarma, çıkarırsan kariyerin biter demiştim. Enes sandım ben seni.
Aa.
Ya biz yemek yemeye geldik.
Ne yemek istersiniz?
Benim oğlan e, illa tutturdu. Baba işte hamburger, hamburger, hamburger.
Bu sizin çocuğunuz mu?
Evet.
Benim oğlum. İnsanlar seni kaçırdığımı düşünecek. Söylesene. Bu benim babam desene.
<laughs> Zorla tutuluyorum.
Ne istersin evlat?
Çocuk menü.
Ne?
Çocuk menü.
Buna gocuk beni versin.
<laughs> Başka seçenek yok herhalde.
Oğlum. Oğlum pahalıdır bu, ver bunu. Oğlum ne yapıyorsun?
Parasını ver.
Parasını ver. Bu böyle yüzsüz bir çocuk oldu. Bu hep annesinden gördü bunlar işte. Annesi derken yanlış anlamayın.
Oğlum dur.
Boşandık bu arada. Merhabalar.
<laughs> Yeni anne.
Merhabalar, merhabalar. Cihan Bey, ben sizi hep takip ediyorum bu arada.
Kadın herkese de yavşama be, geldiğinden beri bir McDonalds için kollarım kastı diyor.
Anne.
Kendisi sekiz yaşında.
sekiz yaşında.
Marfan, evet, Marfan sendromu var. Her yeri büyüdü böyle. Ama siz korkmayın, bir şey yapmaz.
Al bakalım evlat, çocuk menün.
Abisi teşekkür ederiz.
Dev gibi hamburger yapmışsın.
Bana taş vermişler.
Taş mı vermişler?
Bu bomboş bir <laughs> çocuk değil.
Oğlum zararlı işte, sen ye.
Bu fazla oldu, dur bunu al.
Katilcilik oynuyoruz da.
<laughs> İşte tam McDonald's oldu şimdi.
Yandaki hanımefendi.
Beyefendi siz ne istersiniz?
Cihan Bey çok güzel Big Mac bu arada, tavsiye ediyorum.
Siz Big Mac mi yiyordunuz hanımefendi?
Evet ya.
Big Mac kalmadı.
Kal kaldıysa da ben yine paket servis yapıp yine hanımefendiye hediye etmek isterdim. Ben double quarter burger yemek istiyorum.
Çok naziksiniz.
Toplam borcunuz çocuk menüsüyle birlikte yüz seksen iki lira.
Temassınız var mı?
Ben geçeyim.
Temassız e, var.
Şöyle vereceğim.
Ben uzatayım size.
Tabii lütfen. Sakin olun beyefendi. Tamam bir dakika. Temassız dedik ama çok fena. Hanımefendi, hanımefendi siz tutar mısınız?
Siz girin, ben geliyorum.
Tabii. Neyi Cihan Bey? Bunu mu?
Şöyle te teşekkür ederim aynen. Teşekkürler hanımefendi, sağ olun.
Ne demek Cihan Bey?
Şöyle.
İnşallah başka zamanlarda da çekeriz bir şeyler.
Ekranıma bakıyorum. Para geçmiş, tamam. Hamburgeri ben dün hazırladım. Çok geç hazırladığım için müşteri gitti. Ben de bunu dolaba koydum. Şimdi bu müşteriye vereceğim. Umarım fark etmez. E beyefendi ne içmek istersiniz?
Kola alırım.
İki buçuk lira farkla büyük boy olsun ister misiniz?
İki buçuk lira farkla küçük boy olsun. Bende o kadar para yok çünkü. Kafanı, kafanız karıştı değil mi? Ne zamandır burada çalışıyorsunuz?
Ben yeni başladım. McDonalds bu.
McDonalds mı?
Evet.
Aa, logosu da bayağı benziyor bu arada.
on sekiz lira farklı soğan halkası ister misiniz?
Demeye çalışıyor sanki. Hı.
Bak koklayın bir koklayın.
Çok güzel kokuyor. Ee, on sekiz lira farkla mı?
Evet.
Oğlum on sekiz liram var mı?
Var baba.
Ha, ver lan.
<laughs> Ver lan bana.
Yıllardır verdiğim harçlıkları biriktirmiştim.
Ben nakitlerimi oğlumun cüzdanına koyuyorum bazen.
Çocuk kredi kartı.
Ay bana, dur bana ver.
Evet, buyurun.
Yalnız ben paket servis istememiştim ama çok fazla olduğu için mi?
Ee, Covid'den dolayı paket servis çalışıyoruz.
Bu insanlar...
Ayakta yiyorlar onlar.
Ben nasıl yiyeceğim?
Ayakta.
Ayakta yiyeceğim. Tamam, teşekkür ederim.
Oturabilirsiniz ama isterseniz. Hanımefendi beğendiniz mi?
Bok gibi.
Bitirmemişsiniz hala.
Önceden mi yapılmış biraz?
Ha- hayır.
Serinceydi geldiğinde.
Karşınızda yaptım.
Ne oldu çocuğum, ne yapıyorsun? Cihan Bey, oğlunuz da pek bir aç görünüyor. Yemek yedirmiyor musunuz çok evde?
Ne yaptı? Ne yaptı hanımefendi?
Köfte mi aldı hamburgerin içinden, onu yiyor.
Köftenizi mi çaldı?
Evet, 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 evet.
Köftenizi mi çaldı? Tamam, ben size kendi köftemden veririm.
Başka menünüz var mı?
Ya bu hamburgere ne yaptın ya? Şuna bak ya.
Beyefendi, çocuk özendi, ağzına attı, soktu, çıkardı, koydu. Ne yapabilirim şu an? Çocuğa laf mı söyleyeyim, Cihan Bey'in oğlu yani.
Dükkanımızda bütün hijyen kurallarına sonuna kadar uyuyoruz. Eğer... Bu <laughs> saldırıyor mu şimdi?
Bana şey attı.
Bana ne amına koyayım? Bana ne?
<laughs> Dövsene şunu, baba nasıl babası bu?
Yemek yiyorum burada ya. Ye lan yemeğini.
Çocuk menüsü özel oyuncağımız.
Bu benim anneme benziyor.
Çok eğlenceli. Neyini beğenmiyorsun oyuncağın?
Annenize mi benziyor?
Aynen, babam kayıktan itmişti onu da.
Ne? Ne diyor? Bir şey demek istedi ama duyamadım. Cihan Beyciğim, kayıktan mı itti dedi.
Uyusun da büyüsün.
Kayıktan <clears throat> yok yok kayıktan içmedim. Biz arada sırada eşimle beraber şeyden Tuzla Marina'dan böyle teknemizle kalkardık.
Ay çok güzel, çok güzel.
Tekne de benim, tekne de benim bu arada. Biz tekneyle böyle gezinirken
Yakalandım. Dükkan bizim, biz kendimiz yemeyelim hamburger.
Kasiyer adam.
Doymadım.
al biraz soğan halkası ye.
Şekerli su amına koyayım.
Yemek istemiyorum onu. Çok küçüğüm soğan halkası için.
Ne yapacak? İçinden mi geçeceğim bunun amına koyayım? Ağzına atacaksın bunu.
Saat on iki buçuk oldu.
Orası.
Ee, dükkanımız öğle arasına girdi. O yüzden yemeğinizi yiyebilirsiniz. Etrafı toplamadan rezillik içinde bırakıp gidiyorlar. Bu dükkanı benim büyük dedem açmıştı. Ben şimdi devam ettiriyorum. Büyük dedemin dedesi Donald's. McDonald's.
Beyefendi, e, bunda bir sıkıntı olduğunu düşünüyorum.
Evet.
Bir de siz bakın isterseniz. Ben iade edip yeni bir Big Mac almak istiyorum.
Ne sıkıntı var ki? Ne, ne sıkıntı olabilir yani?
Beyefendi, kuru geldi biraz.
Sen ne yaptın bu hamburgere? Ben sana verdiğimde bu böyle değildi.
Yemeye çalıştım ama bu kadar yiyebildim.
Neyse, bizde müşteri memnuniyeti her şeydir. O yüzden alın bunu yiyin. Bu da, bu da güzel duruyor. Hiçbir farkı yok benimkinden, değil mi?
Bana pek öyle gelmedi yerken ama.
Donatınızı beğendiniz mi?
Onu çok beğendim. Onu siz yapmadınız herhalde. O yüzden güzeldi.
Ya ben yapıyorum bu dükkandaki her şeyi.
Her şeyi.
Dev gibi iki metrelik bir çocuk geliyor, çocuk olduğunu iddia ediyor. Bir tane bedavacı kadın geliyor, gidiyor bu üründe sıkıntı var diyor, değiştiriyor. Bugün çok sıkıntılı bir gün ama gene paramızı kazandık. Çok da hamburgerim kalmadı çünkü bu kadar satacağımı düşünmemiştim. Devam edelim bakalım. Bak on lirada bahşiş bırakmış. Helal olsun. Ama gene etrafı toplamadan gidiyorlar. Ben anlamıyorum bu insanları ya. Yiyorlar, yiyorlar, sıçıyorlar. Maskesini bile buraya atmış bak.
Korona bir başladı, her yer maske çöpü ya. Kullanıp kullanıp yerlere atıyorlar. Ben anlamıyorum bu insanları ya. Tamam takın maske ama kullanıp da yere atmayın, her yerde maske var ya. Dükkanımız tam hızıyla çalışmaya devam ediyor. Sen kimsin lan? Yeni stajyer misin sen?
Merhaba. Ben yeni geldim çalışmaya. Benim çalışıyorum.
Ne kadar istiyorsun sen?
Bedavaya çalışırım.
Çok, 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 çok.
Karı toklu. Karı toklu.
Para ver.
Üstüne para veririm.
Evet.
Tamam.
Çalıştığın her gün için bana yirmi lira.
Tamam. yirmi liram yok.
yirmi liran mı yok?
Evet.
Dur seni hazırlamam lazım şimdi. Bu McDonald's'ın baş aşçısı ilan ediyorum. Gelini öpebilirsin. <laughs>
Abiler kolay gelsin. Lavabo ne tarafta acaba? Lavaboyu kullanacağım da.
Ya lavabomuz yok bizim ya. Hep bunu söylüyorlar ya.
Yok kardeşim.
Yok yok mu?
Abi yandaki fırına gittim. Abi yemezsen hani lavaboya da giremezsin dedi. Nasıl çocuğu dedim, çıktım hani belki McDonald's kurumsal bir yer falan. Belki lavaboya göster.
Yok, burada da iyi yemeden giremezsin.
Abi ben bir tane çocuk menü alayım ya.
Çocuk menü yok. Kalmadı.
Çocuk çocuk.
Sadece çocuklara veriyoruz çocuk menü.
Çocuk menü yoksa buraya niye yazıyorsunuz lan bunu?
Sadece çocuklara veriyoruz.
Abi özür dilerim, ben biraz e, bipolar bir insanım. Duygu değişimleri yaşıyorum. Bazen sinirleniyorum. Ne bakıyorsun lan? Pardon abi, özür dilerim. Bir tane McChicken alacağım ben.
Tamam, bir tane McChicken. Arkada abiye bir McChicken hazırla. İşte yeni stajyer hazırlıyor.
Yeni mi başladı?
Evet.
Ne zaman başladı?
Biraz önce.
on saniye önce.
Abi mayonez koymazsan sevinirim. Mayonez bana çok kötü şeyler anımsatıyor çünkü. Kullanmak istemiyorum. E ben de çok uzun hikaye.
Ne anımsatıyor?
İsterseniz buradan çıkınca...
<laughs> Anlat ya, merak ettim ne anımsatıyor.
Öyle bir hikaye yoktu ama götümden uydurayım bari. Salla Gölü'nün böyle kumsalı bembeyazdır.
Tamam.
Arkadaşımı oraya öldürüp gömdüler. Ben böyle beyaz bir şey gördüğümde dayanamıyorum ya. O mayonez, mayonezle beyaz aynı renk.
Mayonez de dahil buna. Mayonez beyaz değil aslında, böyle sarımsı.
De- değil ama anımsatıyor.
Sarımsı beyaz.
Zaten aynı şey demedim, anımsatıyor dedim ben size.
E, görmüyorsun içinde.
Ama yiyeceğim ya. Soğan da beyaz. Bir yerden ses geldi. Kim o? Cinli mi lan burası? <laughs>
Ekstra bir şey ister misiniz? Sos mos.
Bu nasıl çalışan? Sos mos ne amına koyayım? İnsan ranch sos, buffalo sos falan der. Sos mos diyor. Varsa buffalo sos, yoksa yine buffalo sos istiyorum. Vermezseniz de burada hepinizi öldüreceğim burada. Hadi bakalım.
Patates falan bir şey ister misin?
Ee, artı fiyat giriyor mu? Bu menü değil miydi bu?
E, evet. Menü ama demezsen bize kalır, biz yeriz.
İstiyorum canım ya, menüyse istiyorum.
Ne yaptın lan onu?
Karıştırdı karıştırdı. Ama tanıyamadım.
Karıştı.
Bir yerden tanımam mı gerekiyor?
Enes Batur?
Aa, Enes Batur.
yedi yıl önce on dört milyon abonem vardı.
Aa, Enes Batur. Bizim şey kapıdaki fırının sahibi değil misiniz siz?
Hayır.
Yok yok.
Hayır hayır, o farklı.
YouTuber Enes Batur.
O ha, evet, ben de onun yancısı.
Kimsin?
Aynen.
yedi yıl önce on dört milyon abonemiz vardı. Sonra bir Şubat ayı Ayaz diye bir şarkı çıkardık. O günden beri düştük.
Bir şey soracağım. Sizin yanınızda Cihan Albayrak diye biri vardı. Cihan Albayrak. Beraber video çekiyordunuz.
Aynen, hiç de sevmezdik onu.
Vine'a başladı tekrar. Vine TikTok'a çevirdi o. TikToker oldu.
Şu an TikToker mı hala?
TikToker on milyon takipçisi var.
Ne diyorsun ya?
Böyle geçiş falan yapıyor.
Şey var, nereden duydun bunu?
Aa evet ya, çok seviyordum vallahi ya.
Aa, çok güzel, siz de severdik o zaman da.
Cihan'ı sevmiyor muydunuz siz?
Yok, Cihan İbnenin tekiydi.
Borcunuz altmış dokuz lira doksan kuruş.
Emin değilsiniz. Bir daha hesaplayın isterseniz ya. Hak geçmesin.
Bir yanlışlık olmuş, yetmiş dokuz lira altmış kuruş.
yetmiş dokuz lira ama.
Evet.
Cüzdan da.
Bende yüz lira var bu arada.
Olur olur, bozarız.
Şöyle vereyim. Bende biraz takıntı var. Her yerden şöyle alır mısınız? Parayı göstermeyi de sevmiyorum çünkü. Tamam.
Ya para üstü kalmamış, para üstünü soslarla vermek istedik.
Beyefendi sosların fiyatları ne normalde?
Evet.
beş lira, beş lira, bir lira, bir lira, bir lira, bir lira, bir lira, bir lira.
Üstüne bir de marul.
<laughs> Bir de marul. Ya.
Komagene mi amına koyayım? Bu ne böyle ya?
Evet, bir müşterimiz daha geldi. Hoş geldiniz.
Merhaba, hoş bulduk.
Ne istersiniz acaba?
Bu marul sahte bu arada. Bu marul sahte. Bunu ben geri vermek istiyorum.
Ya ben dedim yüz kere doğrusunu al diye ya.
Pardon. Özür dilerim, buyurun.
Pardon pardon, çalışanın gözünden kaçmış.
Buyurun.
Teşekkür ederim. Heh. Bak çünkü orijinal marullarda da Cahit Arf var.
Şey...
Ya beni arama diyorum, işim var. Allah Allah ya.
Deli misin lan sen?
Ay çok üstüme geliyor vallahi, ne yapayım?
Kim?
Eski sevgilim.
Siz bizim e, tamı tamına yüzüncü müşterimizsiniz ve size özel bir yarışmamız var.
Yüzüncü.
yüz oldun, yüz oldun, yüz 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 oldun.
Yüz oldun, evet yüzüncüsün. Yüz.
Hep gel kazan, hep gel kazan.
Hep gel kazan. Yüzüncü olursan kazanırsın.
Sizin gözlerinizi kapatacağız ve siz tattığınız sosu doğru bildiğiniz takdirde her sos için yüz lira kazanacaksınız. Bravo!
Arkadaşlar bu iki piç bir saattir, bir saattir mağazaya giren kıza yazılıyorlar. Yok yüzüncü müşterisin, yok bilmem nesin. Oğlum sıçtınız, sıçtınız, bittiniz siz. Amınıza koydum sizin.
Son zamanlarda öyle değil mi? Biri, biri sıkıntı yaşadığı anda böyle kamerayı çekmeye başlıyor amına koyayım.
Direkt hemen. <laughs>
Sos oyunumuz geliyor. Size verdiğim şeyi doğru bilmek zorundasınız yani.
Gözlerim hala kapalı.
Evet, şimdi bir tanesine bandırıyorum. Bak bakalım. Ne bu?
Ketçap.
Evet, bir yüz lira kazandınız.
Bravo!
Bir tane daha geliyor. Ne bu?
Şöyle
Sarımsaklı mayonez.
Düzgün yer misiniz hanımefendi?
Sarımsaklı mayonez.
Doğru. Bu nedir?
Barbekü.
Barbekü.
Hasta bu.
Beyefendi ne yapıyorsunuz?
Abi bakar mısın, bu hasta galiba biraz.
Ne yapıyorsun lan?
Elimdekileri iskambil kağıdı falan sandı. Ben de fişli oynamaya çalışıyorum. <laughs> Hanımefendi, yanlış anlamasanız ben bir yandaki müşteriyim de.
Hanımefendi.
Bana az önce bunları bir liradan kakaladılar. Bunların tanesi bir lira.
Beyefendi gözüm kapalı, siz kimsiniz ya?
Sonuncu ne?
Hardal.
Emin misiniz?
Renk sos.
Ranch sos. Evet, doğru bildiniz hanımefendi. Yüzüncü müşterimiz olarak bizden dört yüz lira kazandınız.
Çok zordu.
Beraber Sakıp Sabancı Müzesi'ne gidelim mi?
Alın hanımefendi dört yüz liranız.
Teşekkürler. Ben de Sakıp Sabancı Müzesi'ne gidiyorum sanırım. Beyefendi adınız neydi?
Ee, Cahit.
Cahit Bey'le.
Ya o herif bipolar, yapma.
Cahit Bey mi bipolar?
Evet.
Parasını biz verdik.
Ne biçim konuşuyorsunuz beyefendi? Ben buraya yemek yemeye geldim. Siz de efendi gibi yemeğimi yedim.
Ay Cahit Bey gayet usturuplu bir adam yani.
Teşekkür ederim.
Oturuyor burada ne?
Hanımefendi bunlar bir garip, ben anlayamadım zaten. Hep hayatım boyunca düşünmüşümdür. Cebimde dört yüz lira olsa ilk ne yapardım diye, biliyor musunuz?
Cahit Bey, dondurma ister misiniz?
İstemiyor, size pek güvenmiyorum. Bu dondurma mı yoğurt mu acaba?
Dondurma dondurma.
Vallahi süper olur. Teşekkür. Ben bunun içinde bir dümen...
Hop.
Sen dondurma...
Maraş McDonald's.
Sen...
Maraş McDonald's.
Ha. O şey M, Maraş'ın M'si mi?
Aynen.
Üzerindeki sarı, sarı M.
Maraş McDonald's.
Beyefendi ben Maraşlıyım ama
Cahit Bey birlikte yiyelim mi dondurmayı?
Önce bakayım sıcaklığını, rahatsız etmesin, ona göre test edeyim, ona göre vereceğim.
Yok canım, Cahit Bey neden rahatsız etsin? Dondurma sonuçta.
Ben bu McDonald's'ı kapatma kararı aldım. Zarar ediyoruz.
Hayır.
Bizim kritik bir toplantı yapmamız lazım.
Hayır.
Seni sevdim ama artık bu saatten sonra bu McDonald's'ı sana bırakıyorum. Ben bu işi bırakıyorum. YouTuber'lığa geri döneceğim. Belki tekrardan yükselirim. TikToker olacağım. O yüzden görüşürüz.
Lan ben nasıl ilgileneceğim şimdi bu arkadaşlarla? Öyle gel.
TikTok'tan parayı vurdum, geri geldim. Ben bir McDonald's alayım. Videonun boku çıktı.
İsterseniz burada menümüz var.
<laughs> Umarım videoyu beğenmişsinizdir arkadaşlar. Kendi McDonald's'ımızı açtık. Çok daha başarılı olamadık. Daha fazla bu tarzda evde kendi dükkanını açma videosu istiyorsanız aşağıdan videoyu beğenin. Yanlış çıkan videoya tıklayarak diğer videolara gidebilirsiniz. Buradan da kanala abone olabilirsiniz. Kendi dükkanının olması ne güzel. İstediğini yiyorsun, arkada dolu.
Vallahi çok iyi.
Sabah akşam McDonald's.